Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda size kullandığınız internet tarayıcılardan bir tanesi olan Google Chrome'un görünümünden sıkıldıysanız bunu temalar yardımıyla nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. Ekran görüntüsünü değiştireceğimiz uygulamamız olan internet tarayıcımız Google Chrome'u açıyoruz. Google Chrome'u açtıktan sonra sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklayarak ekrana gelen menüden de ayarlara giriş yapalım. Buradan sol taraftaki sekmelerden görünüme girerek ekrana gelen pencerelerden temaya tıklayalım. Bu bizi Google Chrome bazasına temalar bölümüne götürerek buradan istediğimiz bir temayı aratıp ya da şu ekrandan aşağı doğru inerek hoşunuza giden bir temayı seçelim. Farz edelim ki ben burada Lando Norris'in McLaren Blue temasını kullanmak istiyorum. Bunun için temaya tıklıyorum ve tema sayfasına girdik. Buradan da Chrome'a ekleyini tıklıyoruz. Denetleniyor ve temamız değişti. Şimdi üstten yeni bir sekme açarak bu ana ekranın ana sayfamız nasıl görünüyor ona bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi temamız bu şekilde değişti. Bu beni çok sarmadı diyerek başka bir temaya geçiş yapmak istiyorum. Aşağı doğru iniyorum. Minimal temalar kategorisi içerisinde şu Black Carbon Silver Metal temasını hoşuma gitti. Renkler güzel. Karbon teması hoşuma gitti. Chrome'a ekle diyerek tamamı tıklıyorum. Buradan da denetleniyor diyor ve uygulandı. Siz de istediğiniz temayı bu şekilde değiştirebilirsiniz. İşlemimiz bu kadar. Bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma. Bu videoyu da kaydet. Bir gün lazım olur. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Yeni video geldiğinde haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.